Tamam.
İnenleri gördüm. Birimiz de solumuza indi şu beyazlar.
O harbi o kiremidi bana vermeyecek o ha.
Yok ben de indim ya.
Ha,
Geldi mi?
Lan çık, nereye indin Allah aşkına ya.
Geldi. Ben onu Win94'te indirdim ki.
İn, kaçtı hemen ya aracı alıp. İki kişiler.
1, 2,
Bir daha. Bir daha.
lan be.
İki araç var orada.
Tamam tamam, diğerlerine odaklanalım. Diğerlerine.
Şükrü, şöyle kalabalık yerlere inmeyin de şu 4 numara birazcık oyun oynasın.
Heh.
İyi. Yollu ola. <laughs>
<laughs>
Ya vallahi şeyden, kıyafetinden dolayı, yoksa hani <laughs> ilgili bir şey değil.
<laughs>
Ne kadar komiksiniz siz. Şakacı şeyler.
Şakacı çocuk.
Çok seviyorlar onu da.
Yok ya, değiştirmiyor.
Ha,
İnatla giyiyor kıyafeti, ne bileyim.
yollu kıyafeti çünkü. Niye değişti?
Paraya verseler giymem ben onu, ne
Camı kim kırdı? Adamı gördüm. Sarı sarı.
Yakın mı?
Bu silah niye bu kadar sekti?
Neredesin?
Nak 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 nak.
Çok iyisin.
Oynuyor muyuz abi?
Oynayalım bunu.
Var mısınız?
Oynama, oynama.
Evet evet evet. Oyna oyna oyna.
Oynuyoruz mu?
Geldik. Geldik geldik oyna.
Sarı, sarı bina alt katı.
İki var.
Sağdan şey saçtı.
Ondan aklayacağım şimdi. Önüme çıkacak o. Fake atmış ya bunu.
Kaç tane vuracağım lan?
İyi değil.
Tepe attı bana. Seyfim. İçeri girdim.
Neredesin sen? Tutabiliyor mu?
Ha bomba.
Kim var yanında?
Tutabilirsin.
Burak var.
Nimerko Burak var. Onu oynuyorlar.
Burak.
Bana gelebilir misin?
Buranın çatısında.
Çatıda mı lan o? Ben göremiyorum.
Bir tek o kaldı. Bir tek o kaldı. İki nak var.
Ben Yiğit'e gidiyorum. Ben Yiğit'e gidiyorum.
Tamam sen tut onu, ben de şunu doşlayayım.
İki nak var. Bir tek o kaldı. Sarı kaldı bir tek.
Tamam. Korona abi, Burak abiyle oyna.
Ben doşluyorum.
Burak abi o zaman bekle ya. Tek kalma.
Bekliyorum.
Tek kalma. Şu Yiğit'i kaldırayım.
Yatalak olduk zaten.
Çok geçti ama.
Tamam. Go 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 go.
Hep beraber. Hep beraber aynı anda. Aynı anda. Aynı anda. Birimizi vursa diğeri vursun hemen.
Bir tek o kaldı. Bir tek o kaldı zaten. Rahat oynayın.
Aldı orayı ya. Başka nereye gittim?
İki nak var benim burada.
Nakları çekmedin değil mi?
Yok.
Çek.
Tamam bekle bakalım. Çekme çekme. Belli mi olur?
Nerede adam şu an?
Şunun çatısındaydı işte.
Yukarıda işte.
Kilisenin çatısı.
Yan yana, yan yana, yan yana.
Tamam. Burada.
Ben sağlı gidiyorum.
Bundan öyle
Ha gel, çıktı çıktı çıktı.
Info. Ve bana bak.
Ha evet, aynı yerde, sarı yerde.
Nasıl hata yapıyorum ya.
Çık lan hadi.
O mermi içinden mi geçti adam abi?
Geçti de bir yerine geldi de. Uygun yerlerine gelemedi.
Koran abi sen beni rezle. Onlar
Geliyorum reis.
yukarıya baksın.
İçeride Samet.
İçeride mi?
Kit koy. Eyvallah.
Başkası atıyor, ne alaka? İçeride nerede tam?
Ses geliyor, bilmem ki.
Çatıda ya.
Güzel olmadı ya.
Aynen çatıda.
Şimdi Samet mi Yiğit mi?
Abdül Samet.
Şuraya biri çıksa onu
Soyadı Yiğit.
Yiğit soy ismi.
oradan vurur ya.
He.
Araba var mı? Markına.
Canı az.
Lan burada M4 varmış. Neyse döneceğim.
Hala merdivende, hala merdivende.
Çıkarsa dur. Merdivende, çatıda değil. Çatı boş.
Shotgun çekti, shotgun çekti. Bırak abi bırak.
Yanıyor herhalde.
Yukarıya bırak, bizimkilere bırak.
Koşmaya başladı. Yanıyor sanırım. Aa, aynen yandı.
Öldü.
Öldü.
Allah'ım.
Bu kadar basit acı. <laughs>
Başka biri attı. Başka biri attı. Koran abi dikkat et.
Ne attı?
240 tarafından biri bana kar 98 denedi.
Uzak o ya.
Hadi canım.
Sesi geldi ama. Ses uzaklığında.
Ben hiç duymadım atışını. Kurşun geldi herhalde sana.
Barrel var mıydı bunların içinde? Yok.
Adam koşuyor aynen, doğru söylemiştim yani.
Dikkat abi.
Ay! Ay!
O
Oraya geçtin.
Oğlum.
Ne ara geçtin oraya?
bot.
La çatıda niye vuruyorsun ya?
Köpek.
Ayıp. Ayıp.
Bot değil ki o.
Yok yok. Benim vurduklarım bot.
Canımız da gidiyor.
Geldim Yiğit, geldim.
Öldün mü?
Ama o çocuk beni de darlayacak buradan.
Öleceğim ben.
İnşallah vurmaz ya.
Çok hızlı gelmem lazım.
Yürüme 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 yürüme.
Yürümüyorum, yürümüyorum, yürümüyorum. Çok hızlı gidiyorum nedense.
O kim lan?
Bilmiyorum.
Çıkıyor lan, çıkıyor lan.
Eyvallah. Ellerin dert görmesin.
Ne demek, ne demek. Adamın infosu var mı?
Yukarı bu skanın yok.
Çat.
Nereden sıkıyorsun oğlum ya?
İki lan bunlar.
Aha buldum lan adamı. Adamı buldum.
İki.
Sarıda adam. Camdan sıkıyor.
Sarıda mı?
Evet evet, sarıda camda.
Geldim.
Hala orada. Ben oyalıyorum. Çıktı oradan. Bina içi ama hala. Aha, arka binaya geçti. İki kişi, iki kişi.
Oynuyorum oraya.
Sarıda iki kişiler yan yanalar. Tek kalma. Koran abi, Burak abi.
Yanındayım.
Aşağı inemez miyiz buradan?
Nereyiz?
Geliyor musun abi?
Ben buradan gözcülük yapayım Yiğit. Ne diyorsun?
Bunlar nasıl çıkıyor? Ben bir üst kata çıkacağım.
İn, tamam ben.
Üst kata oynama abi, gel gel uğraşlayalım.
Açı alacağım.
Ne açısı abi burada, ne göreceğim?
İçeride evin içinde.
O değil, nerede olduğunu bilmiyorum. Geliyorum hemen.
Markınızda mı?
Sarının içinde değil mi hala? Aha, çok iyi vurdum. Sarı sarı.
Güzel.
Aynen. Sarı bina. Bir bomban varsa atın abi.
Dur.
Hasarlı.
Burak bekle bekle geliyorum.
Hadi.
2 2 2. Çıktı.
Helal be adam adam ya.
Helal.
Buradan asist aldım ya.
Ben de iki asist aldım.
Vallahi billahi adam.
Adam zıplarken vurdum onu.
Oğlum bir an şey atamadım ya. Silah tutukluk yaptı biliyor musun?
Nasıl? Mermim içinde kaldı. Olamaz.
Sen normalde sert
Mouse tuttuk ya.
<laughs>
oynar aksiyona dalardın. Bugün pek bir şey geriden kalıyorsun. Hayırdır?
Aslında var ya çok ateş edince böyle silah ısınması falan olsun bunda.
Bana mı diyorsun?
He?
Böyle.
Ben bir şey oldum, bir tedirgin oldum nedense bu şeyde. Bu adamlara ben.
Sen düşürse de çekemezdi zaten.
Ya şey oldum. Başka bir çatışmadayken arkalandık ya. Bilmiyorum, hoşuma gitmedi o ya.
Kimin hoşuna gider abi? Bir anda düştük zaten. <laughs>
Vallahi.
Burada bir AR ucu var isteyen varsa.
Aha.
Hadi şu oyunu win alın
İsteyen abi.
Markladım.
da.
Çok iş yaptı. Lazım olmaz mı abi? Baksana iki kişi aldım.
Al. Al al al. Allah canını almaya bu ne lan?
Aha.
Ya gene mi ya?
Bot ya.
Yine niye bak? Tam şurada abi. Tam şurada.
Bu nasıl bot mübarek?
Nerede abi? Bot değil ki.
Turuncuda. Turuncuda. Turuncuda.
Bot değil bu. Yedi. Bot değil bu arada.
Tek de değil lan bu.
Yavşak iyi vurdu.
Değil büyük ihtimal.
Koşuyoruz buna değil mi?
Yok yok, acele.
Tabi tabi.
Ben bakayım, oradan bakıyorum hala. Hala aynı. Çok iyi vurdu. Yeni infosunu attı.
Ya çıkarsam severim. Lan ağaca takıldım.
Oyna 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 oyna.
Nak. O bina nak.
Selamünaleyküm.
Sarı nak. Bomba attı.
Allah bilmedi lan.
Sarı nak lan.
Aa, bana
Kim oynamıyor?
Herkes oynuyor.
Ben oynamıyorum.
6 kişi.
geldi.
Sarı içi nak.
Aşağıdaki.
Yo, ben yatacağım şimdi canım içi ya.
Nakımı çekti.
Tamam.
Var mı adam?
Sen vurdun mu öndeki adamı?
Onda kaldım.
Kimseye vurmadım ben.
Benim nakımı çekti bunlar.
Bu kiremit de olabilir.
Şu binada ya. Bence.
Bence kiremitte ya.
Ses geliyor.
Buraya kaçıyordu çünkü o çocuk.
Hadi hadi açıkta açıkta açıkta. Ortada.
Nerede?
Tam burada.
Nerede abi?
Ha, oynuyorum oraya.
Gidiyor ötekine doğru gidiyor. İlerideki kiremite gitti.
Aynen. İşaret attım.
Sarıda.
Dikkat et, açıktan oynamayın. Alt katta. Bu ne lan?
Tamam lan.
Yo yo, burada burada.
Şunu adam sandım ya. Buranın içinde nerede?
Bir daha var herhalde.
Biri buradaydı. Nakı çektim.
Koran abi yukarıda.
Planör flyby atıyor.
Şurada bir yerde bu.
Kapı arkasında olabilir mi?
Bence de öyle.
Lan köpek nasıl vuruyor lan?
Koran abi şu odaya bakmadık.
Nerede lan bu adam? Siz vurdunuz mu bunu?
Hayır hayır, biri yaşıyor.
Kahverengili bir tipti bu.
Biri naktı.
Nerede bu adam? Abi bu adam camper, birimizi çekecek ya. Biri düştü. Galiba o düştü.
Tepede adam var.
Hadi gidelim hadi hadi.
Tepede adam var.
Binin abi.
Hadi gidelim abi.
Ben şuradan bir 556 çekeyim.
Ne oluyor buraya? Ben anlamadım ki.
Bolluk bereket var işte, ne güzel.
Şunları.
Tamam ki.
Ha, görüyorum adamı. Atayım mı?
Üstüne sür üstüne sür. Daha sür. Smoke sür. Nak oldu. Helal, devam.
Bitirdim. Arka sıkıyor. Gidemiyor. Tamam.
150'de adamlar var.
Dolu aşağı.
Karşıda dolu. Turuncu dolu bu arada. Turuncu dolu.
Adamlar da oraya duracak herhalde. Aha.
Çok var ya. Arkada dolu. Ay ay ay.
Bin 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 bin. Bin abi bin. Orhan abi gel.
Geldim geldim.
Bir tık aşağı inebiliriz aslında.
Devam.
Buraya kafa atacağız, buraya kafa atacağız.
Burada var.
Hadi inşallah.
Abi rastgele sıktı, gene headshot'ı yedim ya. Gene rastgele sıktı, headshot yedim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sende bir şey var. Bir çekim kuvveti var. Bir şey var abi.
Ya anlamıyorum gerçekten.
Hangar atıyordu herhalde bize ya.
Bura temizmiş. Ben burada adam var sanıyordum.
Her yer dolu ya. Tepede dolu.
Abi çok iyi yer aldık, o değil de boş ver.
Güzel. Yok güzel. Allah var güzel yani.
Düşürebilirdik onu da cam izin vermedik.
Adamlar geliyor, açık açık açık. İki kişi. Üçüncü geliyor.
Aşağı. Burası çok kötü.
Abi bir tane mermi değmez mi? Bir tane değmiyor.
Vardı mı? Ha şeyde açıkta.
Şurada. Bir daha headshot yedi. Buradalar. Yeşilde en az 3 kişi.
Sis var sağımızda. Şeyde 350 yönünde. 350 yönünde sis var.
Koşuyorlar kesin oraya.
Bu şeyden soldan attı abi. Geliyor.
Şey yapıyorlar. Çıkıyorlar çıkıyorlar. Traktör kırmızı şey traktör.
Ben eve geçiyorum, oradan atayım abi onları.
Görüş yok. Geçtim acaba?
Traktörde.
Kırmızı traktörün oradalar.
Geçiyorlar.
Ha gelmediler.
Yok yok geçemedi.
Traktörde şu an. Ha, vuruyorlar arkadan onu.
Yediler onlar.
Biri de burada yattı. Helal, asist geldi.
Bir aldım bitirdi bitirdi. Bitirdi.
Çok iyi abi.
Üstümüz var ama ya. Üstümüz gelecek sol.
Şunlar gelecek abi. Şuraya yeşil gelecek. Yeşil safe dışı abi. Yeşil gelecek. Tutmamız lazım oraya.
Bomba geldi.
Üstümüze gel durdu. Durdu durdu. Ona yukarı satıyor zaten.
Oraya emin misin? Bomba atacağım oraya.
At at, eminim orada.
Atıyorum. Bir kaldılar.
O yukarıdan vuruyorlar yukarıdan. Abi fazla gösterme. Yukarıdan vuruyorlar. Aha tam tepemde lan.
Yukarı geldi.
Ha tepe gelmiş.
Abi 4 kişi kaldı ya. Şunları vuralım, aşağı inin de o.
Şurada zaten.
Biri geldi. Helal.
İşte.
2 kaldı. 2 kişi kaldı. Ha tepede tepede markım. Markım. Ağaç.
Şurada ağacın dibinde bir tanesi.
Bir de bir yeşil de.
E, tek kaldı.
Ha burada mı?
Tek kaldı. Tek kaldı.
Üste üste smoke attı.
O yok, o değil. O değil. O değil.
Kim o smoke atan?
Yeşilde yeşilde. Yiğit'in orada olması lazım. Yiğit şey benim öldürdüğüm attı onu.
Ha tamam.
Ha. Helal be Yiğit.
Helal olsun.
Fuck you man, fuck you man. Idiot.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen aşağıdan beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın.
Fuck you man.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.
Bak küfür etmeyecektim de küfür etti ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
What are you doing bro? Lobby, go to lobby, come to lobby. Yallah.
The revolution will be live.